Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala, Allah buyurdu ki diyerek hadisi kutsiyi bizlere ifade buyuruyor. İlla savme, ancak oruç müstesna. Yani normal herhangi bir hayrın, bir ibadetin, bir yapılan bir hayırlı, bereketli bir salih amelin onun karşılığı o ondan 10 mislinden 700'e kadar çıkarken oruç bundan müstesna diyor. Fe innehu li ve enerzi bihi. Çünkü orucu benim için tutmuştur. Onun mükafatını da ben vereceğim diyor. Sonra devam ediyor efendim. Yeda'u yetruku. Yani o yeda'u şehvetehu, şehvetini benim için terk etti. Yani Allah için terk etti. Ve da'amehu, yemesini benim için terk etti. Allah için terk etti. Ve şerabehu, içmesini de yine o Allah için terk etti. Yani min ecli. Dolayısıyla o bütün yemesini de, içmesini de, şehvetini de benim için terk etti. O halde onun o oruç tutmasına verilecek mükafat bana aittir ve o benim için orucu tuttuğu için onun mükafatını ben vereceğim diyor. Ne verecek? Sürpriz. Sürprizler çok hoşumuza gider değil mi? Yani insanların çok hoşlandı, sevindi. Size mutlu bir haberim var, sevinçli bir haberim var, güzel bir haberim var dediğimiz zaman ya kimyamız da değişir. Acaba nedir diye. Şimdi bir sürpriz olduğu zaman, birisi bize bir hediye getirdiği zaman ya da çok sevinçli bir sürpriz bir haberim var, çok mutlu olacaksın dediği zaman ya kimyamız da değişir. Böyle üzüntülü bile olsak böyle artık bulunduğumuz o bünyemizdeki hava hepten değişir.